To the limit.
Evet arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde dik üçgene başlayacağız. Vallahi benim için de güzel oldu. Niye? Çünkü bazı soruları çözerken zorluk çekiyoruz. Niye? Niye çekiyoruz? Çünkü bilgilerimiz biraz az. Yavaş yavaş genişlemeye başlıyor. Bilgilerimiz ne kadar genişlerse soruyu çözme ihtimalimiz daha yüksek oluyor. Şimdi yani bir soru karşımıza çıkıyor çözerken hani şimdi farklı yollardan çözeceğim ama o konuyu daha öğrenmediğimiz için çözemiyoruz. O yüzden arkadaşlar bu konuya geçmek valla benim için de güzel oldu. Sizin için de güzel olacak. Niye? Bilgilerimize yeni bilgiler ekleyeceğiz arkadaşlar. Hızımızı çok daha kolaylaştıracağız. Birçok noktada Pisagor bağıntısı yapmaktan dahi kurtulacağız. O yüzden çok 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 önemli bir konu arkadaşlar. Hazırsanız hemen dik üçgenle başlayalım. Tanım ne diyor? Bir açısının ölçüsü 90 derece olan üçgenlere dik üçgen denir. Adı üstünde dik olduğu zaman 90 derece oluyor ya arkadaşlar. O yüzden bir tane 90 derece varsa ne yapacağız arkadaşlar? Bu üçgene dik üçgen diyeceğiz. İki tane 90 derece olamaz zaten. Değil mi? Bir tanesi olacak mecburen. Dik üçgende dar açıların toplamı da 90 derecedir. Yani burası 90 derece ise diğer iki tane dar açının toplamı da ne olacak? 90 derece olsun ki iki tane 90 180 yapsın. Bakın 90 derecenin karşısındaki kenara A diyoruz. Buna arkadaşlar hipotenüs uzunluğu diyeceğiz. Bakın şu BC uzunluğuna hipotenüs uzunluğu diyeceğiz. Diğerlerine de dik kenar diyeceğiz arkadaşlar. B ve C burada dik kenar olmuş olacak. Tamam. Şimdi Pisagor bağıntısını valla bu zamana kadar zaten kullandık yani. Tamam, kullandık. Ne? Hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların kareleri toplamına eşittir. Tamam. Evet, kenarlarına göre özel üçgenler. Kenarlarına göre özel üçgenler arkadaşlar. 3, 4, 5. Tabi bunun katları da var. 3, 4, 5. Bak. Ezberlemen gerekenleri ben sana bir söyleyeyim şöyle. 3, 4, 5'i ezberleyeceğiz. Bunun katları da geçerli. 3'ün 2 katı 6, 8, bakın 10. İşte 3'ün 3 katı 9, 4'ün 3 katı 12, 5'in 3 katı 15. Sonra 12, 16, 20. Hala 3, 4, 5'in katlarından bahsediyoruz. 15, 20, 25. Bak bunları çok iyi bil. En sık kullanılanları yazıyorum ben sana. Tamam. Daha sonra arkadaşlar 7, 24, 25 üçgeni çok kullanılır. 8, 15, 17 üçgeni çok kullanılır. Bir de 5, 12, 13. Hatta bunun iki katı da 10, 24, 26 da kullanılır arkadaşlar. Başka 9, 40, 41 üçgeni diğerlerine nazaran biraz daha az kullanılır arkadaşlar. Ama yine bilmekte fayda var. Şimdi şu alt taraflar da çok önemli. Alt taraflardaki üçgenler de sık kullanılıyor. Bunları bir kere ezbere bil. Ezbere bilirsen çok rahat edeceksin. A, A, A kök 2. Şimdi arkadaşlar şöyle.
Şimdi bunlar ikizkenar üçgen ya. Bakın A'ya A ya, demek ki ikizkenar üçgen. O zaman taban açılarına ne kalacak? 45 derece kalmış olacak. Şimdi birine ben A dersem diğerine de A demiş oluyorum otomatikman. Pisagor bağıntısını yaptığın zaman sen şu hipotenüs uzunluğunu A kök 2 olarak bulursun. Ama bunu arkadaşlar pratik olarak mesela bu A'ların yerine 3 olmuş olsa hemen hipotenüse ne diyeceksin? 3 kök 2 diyeceksin. 3 kök 2 diyeceksin. Veya bunların tam terslerini yapmak da önemli, biliyor musun? Ne demek yani? Mesela şurası 5 kök 2 olsun hipotenüsü. Hemen dik kenarlarının uzunluğu direkt 5 demek. Burada bize çok pratiklik sağlayacak. Tam terslerini de düşün yani. Ve A 2A, bak dik kenarlar arasında 1'e 2 oran varsa, yani burası 2A olup burası da A olabilir. Hiç fark etmez. Yeter ki dik kenarlar arasında 1'e 2 oran olsun. Biri diğerinin 2 katı olsun veya biri diğerinin yarısı olsun. Hiç fark etmez. Hipotenüs uzunluğu küçük olanın kök 5 katı olmuş oluyor. Küçük olanın kök 5 katı olmuş oluyor. Tabi bunun dediğim gibi tersini de düşünmek lazım. Diyelim ki arkadaşlar burası 6 kök 5 olsun. O zaman sen ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın? Diğer dik kenarları bulurken 1'e 2 oranda varsa arkadaşlar hemen direkt 6 kök 5 diye burada kesinlikle 1'e 2 oranı var demek de tam doğru değil. Buraya mesela 6 dediğim zaman 6 olursa hemen diğer ne olacak arkadaşlar? 12 olacak. Niye? Çünkü küçük olan kenarın kök 5 katı diye hipotenüs uzunluğu 6 kök 5. Dolayısıyla 2 kat olan diğer dik kenar olmuş oluyor. 12 olmuş oluyor. Tamam. Şimdi A 3A ise A kök 10. Hemen burada arkadaşlar pratik olarak şöyle A yerine 1 aldığın zaman 3 kere 1'den de 3 geliyor. Hipotenüslerin bak karelerini toplasam hipotenüsün uzunluğu ne oluyor? 3'ün karesi 9, 1'in karesi 1, 9'da 1'i toplarım 10. Dolayısıyla arkadaşlar hipotenüs uzunluğu da kök 10 olmuş olur. Tamam. Tabi bunların katları da olmuş oluyor. A 4A ise A kök 17. Bunlar biraz daha az sık kullanılıyor. A 5A, A kök 26, 2A, 3A, A kök 13 arkadaşlar. Ya bunlar da bir tanesini şöyle bileceksin. Bir tanesini. Katları da olur ama şimdi A'ya 1 olsa 5 kere 1'den 5 oluyor ya. 25 bir daha 26. Yani burası kök 26 oluyor arkadaşlar. Tabi 1'e 5 oranı olduğu takdirde bunun katları da olur. Mesela bu 2 olduğu takdirde 2 katı 10 olacak. Bu da 2 kök 26 olacak gibi. Katları da sağlanır. Burada da arkadaşlar benzer durum söz konusu. Tamam. Şimdi sorularda uygulayalım. Daha rahat olacak. Şimdi bazen de çoğunlukla arkadaşlar Pisagor bağıntısını uygulamadan acaba şu 6, 8, 10, 8, 15, 17, bilmem 7, 24, 25 üçgeni olabilir mi diye ne yapacağız? Bir tahminde bulunacağız. Tutuyorsa hiç Pisagor bağıntısı bile yapmamıza gerek kalmayacak çoğunlukla. Hadi başlayalım. ABC bir üçgen diyor. Diklik verilmiş. 8 var, 17 var, 20 var arkadaşlar. X ne kadardır? Bak şu üçgene baktığın zaman 8, 15, 17.
8, 15, 17. Bu üçgenleri, az önce yazdığımız üçgenleri arkadaşlar en kısa sürede bilmiyorsan eğer ezberlemeye çalış. Tamam? Çok kullanacağız. Şimdi şuradaki üçgene baktığımız zaman da 15, 20, 25 olacak arkadaşlar. Biz bunları Pisagor bağıntısından da yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz ama vaktimiz bayağı gider arkadaşlar. Dolayısıyla bu üçgenleri en kısa sürede ezberleyelim. Cevabımız 25. İkinci örneğimize bakalım. Dik üçgen demiş. 6, 9 ve 17. X ne kadardır? Şimdi arkadaşlar şuradaki üçgende bir kenar uzunluğu dik kenarlardan birisi daha doğrusu 6 ise hemen aklıma şöyle bir şey gelecek. 6, 8 acaba x de 10 olsa. Tamam. Yani var mı ihtimal? Sonuçta var. Ama bir de büyük üçgen var. ABD üçgeni. Büyük üçgende de ne olacak? Büyük üçgende de arkadaşlar yine Pisagor bağıntısı sağlanması lazım. İkisinde de sağlanıyorsa demek ki x 10 diyeceğiz. Şimdi büyük üçgene bakıyorum. Burası 8. Burası 9 artı 6'dan 15. 8, 15. Hipotenüsün 17 olması lazım. 17 mi? 17. Demek ki arkadaşlar bizim yazdığımız 6, 8, 10 üçgeni doğruymuş yani. Dolayısıyla x'i 10 olarak bulmuş olduk. Tamam. Yoksa iki tane Pisagor bağıntısı yapacaktık. Örnek 3. Bakın 6, 4 kök 5, 2 kök 5 verilmiş. X ne kadardır diyor. Hemen şöyle çizgimizi çekelim. DB'yi uzatalım ve iki tane üçgen oluşsun. A, B, D üçgeni ve B, C, D üçgeni. Şimdi arkadaşlar şuradaki üçgene bakacak olursam, dik kenarlar arasında iki kat var mı? Var. Değil mi? Dolayısıyla küçük olanın, yani şunun kök 5 katıydı hipotenüs uzunluğu. 2 kök 5'in kök 5 katı. Kök 5 ile kök 5 çarparsam 5. 2'de de var. 2 kere 5'ten ne gelecek? 10 gelmiş olacak. Şuradaki üçgene baktığım zaman da 6, 8, 13 gibi değil mi? Dolayısıyla x'i 8 olarak bulabiliriz. Tamam. Bak hiç Pisagor'a girmedik yani. 4'e bakalım şimdi. İki tane diklik verilmiş arkadaşlar. 3, 4 ve 12. X ne kadardır diyor. Şimdi şuradaki üçgenden A, B, D üçgeninden 3, 4, 5 üçgeni var mı? Var. Şimdi büyük üçgene bakacak olursam da 5, 12, şurası 90 derece, 5, 12. O zaman hipotenüs uzunluğu ne olacak? 5, 12, 13 üçgeninden 13 santimetre olarak bulunmuş olacak. Örnek 5'e bakalım. Bakın 3 tane diklik var gösterilmiş şekilde. 4, 10, 3 ve 14. Bunlar da şekilde gösterilmiş. AEX kaç santimetre? Şimdi arkadaşlar bunları ne yapacağız? Bunları ne yapacağız? Nokta al hatta dikdörtgene tamamlayacağız. Tamam mı? Dikdörtgene tamamlayacağız. Nasıl tamamlayacağız bunları? Şöyle.
Evet. Şu şekilde bakın tamamladım. Dolayısıyla dikdörtgeni tamamladığım zaman şurası da 90 derece olmayacak mı? Olacak. Şu uzunluk 3 ise şurası da 3 olacak. Şurası 10 ise bakın burası da 10 olmuş olacak. Şimdi x istiyor ya, tamam. O zaman şu AB arkadaşlar şurası artık bir dik üçgen olmuş oldu. Değil mi? Şöyle. Şurası, şurası ve şurası dik üçgen olmuş oldu. Anlaştık. Bakın dik kenarlardan birisi 4 artı 3'ten 7. Burası 10 artı 14'ten 24. 7, 24 ne üçgeni var? 25 üçgeni var. Dolayısıyla x'i 25 santim olarak bulmuş olduk. 6'ya bakıyorum. Evet. Bakın burada 3 tane diklik var. 90 derece. Tamam. AB 15, 13, 7 ve 11. Bunlar şekil üzerinde gösterilmiş. Bizden x'i istiyor. Şimdi arkadaşlar x'i oluşturup bulabilmek için bir kere benim üçgene ihtiyacım var. Değil mi? Üçgene ihtiyacım var. Üçgeni de nasıl yapalım? Bakın şöyle oluşturabilirim. X'e ait bir üçgen oluşturdum arkadaşlar. Dik üçgen oluşturdum hatta. Dolayısıyla benim x'i bulabilmem için şu kırmızıyla çizdiğim hipotenüsün uzunluğunu bulmam lazım. Niye hipotenüs? 90'ın karşısı ya. O yüzden hipotenüs. Peki böyle şekil böyle olduğu zaman arkadaşlar ne yapacaktık? Dikdörtgeni tamamlayacaktık. Hadi tamamlayalım. Şöyle. Şöyle bir tamamladığım takdirde ne olacak? Bakın buralar 90 derece olacak. Şunlar zaten 90 dereceydi. Tamam. Şimdi şu AE uzunluğu 13 ise şurası da 13 olmayacak mı? Evet. Şuradaki DE uzunluğu 7 ise bakın burası da 7 olmayacak mı? Olacak. Şimdi bak şurayı gördün mü? Şurada bir tane daha üçgen oluşmuş oldu. Bak şöyle ve şöyle. Arkadaşlar buradaki üçgene bakıyorum. Burası dik dik ya. 7, 13, 11 daha 24, 7, 24, 24. Şuradaki kırmızıyla çizdiğimiz uzunluk yani hipotenüs uzunluğu 7, 24, 25 üçgeni olacak. Şimdi şuradaki ABC üçgenine bakarsam 15, 20, 25 üçgeni var değil mi? Dolayısıyla x'in buradan 20 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bence bu örnek güzeldi. Buna bir yıldız atacağım. Bunları tekrar etmeyi unutmayın. Evet, şimdi 7. örneğimize bakalım. ABCE dörtgen demiş. Diklikler verilmiş. BC ile BD uzunlukları eşit. 2, 3 verilmiş, gösterilmiş zaten. X ne kadardır diyor. Şimdi arkadaşlar x'i benim bulabilmek için ne yapmam lazım? X'e ait bir dik üçgen oluşturmam lazım. Oluşturalım bak şöyle. E ile B uzunluğunu birleştirdiğim takdirde bakın X'e ait bir dik üçgen oluşmuş oldu. Şimdi şurada arkadaşlar şuradaki dik üçgende, bak şuradaki dik üçgende dik kenarlarından bir tanesi belli, diğeri belli mi? Değil. O yüzden belli de olmadığından dolayı diğer dik kenar uzunluğuna biz ne diyelim arkadaşlar? A diyelim. Peki ben Pisagor bağıntısı yazmış olsam, şuraya da mesela ne diyelim? B diyelim. O zaman bak burası da B olmayacak mı? Evet. Şuradaki üçgende, taradığım üçgende Pisagor bağıntısı yapacak olursam B'nin karesi eşittir A kare artı 9 gelecek. Peki ben buradan B'yi Tamam. B bu şekilde kalsın. Karekökünü falan bulmuyorum arkadaşlar. Niye? Bak ben şuradaki üçgende bir Pisagor'da bağıntısı yaptığım zaman yine B'nin karesini alacağım ya. X kare artı B kare yazacağım ya. B kare ifadesi zaten burada hala hazırda var. O yüzden B'yi bulmakla her iki tarafın karekökünü almakla uğraşmayın. Tamam. Şimdi şuradaki üçgende, bak şuradaki üçgende AEB üçgeninde bir Pisagor bağıntısı daha yazarsam ne olacak? Şurası 5, şurası A. Dolayısıyla şuradaki ifadeyi de hipotenüse de C diyelim. C kare eşittir 5'in karesi artı A kare. Tamam. Şimdi arkadaşlar C kare ifadesini ben buldum. Tamam. Şimdi şuradaki üçgende bir Pisagor bağıntısı daha yazarsam x kare artı b kare eşittir c kare oldu mu? Evet. Peki c kare de şuna eşit değil mi? C kare yerine eşitini yazıyorum. 5'in karesi artı a kare yazıyorum. Şimdi b kare dediğim ifade de a kare artı 9'a eşit değil miydi? Bakın şuradaki b kare yerine ne yazacağım? A kare artı 9 yazacağım. Eşittir 5'in karesi artı a kare ifadesi gelmiş olacak. Bakın a kareler birbirini götürmüş olacak. X kare, bakın 5'in karesi 25. 9'u diğer tarafa atarsam eksi 9 olacak. 25'ten 9 çıkarsa 16. Her tarafın karekökünü aldığım takdirde kare ile karekök birbirini götürecek. Dolayısıyla kök 16 da dışarı 4 olarak çıkmış olacak. Şurasını şöyle yapalım mı? Düzeltelim şöyle. 16. X'i de 4 olarak bulmuş olduk. Bizden de zaten o isteniyor. Tamam. Evet. 8. örneğimize bakalım arkadaşlar. ABD üçgeninde AB, AC, CD 10 santim olarak verilmiş. BC 12 olarak verilmiş. X ne kadar verilmiş? Arkadaşlar ikizkenar üçgende bak not al. Şöyle not. Üçgende uzunluk sorularında ikizkenar üçgende tabana hiçbir yerde bulamazsın bunu. Dikme indireceğime söz veriyorum. Hiçbir yerde bulamazsın. Tamam. Biz genelde ne yapacağız? Üçgende açı sorularında, üçgende uzunluk sorularında özür diliyorum. İkizkenar üçgen varsa arkadaşlar, ikizkenar üçgen varsa tabana genelde dikmeyi indireceğiz. Tamam. Bakın şu ABC üçgeninde bir var mı arkadaşlar ikizkenar üçgen var. 10'a 10 ya. O yüzden tabana ne yapacağım? Dikme indireceğim arkadaşlar. Dikme indirdiğim zaman burası ne olacak? 90 derece.
İkizkenar üçgende arkadaşlar dik tabanı 2 ikizkenar üçgen var, diklik var. Demek ki o ikizkenar üçgenin özelliklerinden iki tanesi sağlandı. Diğerleri ne yapacaksın? İşine yarası da yaramazsa da sen yazacaksın. Dolayısıyla ne olacak? Bu aynı zamanda kenar ortay olacak. 12 ise 6'ya 6 şeklinde bölünecek. Şuradaki üçgende 6, 8, 10 üçgeninden şurayı yüksekliği ne yaptık? 8 olarak bulmuş olduk. Şimdi ben x arıyorum. Aynı zamanda tabana dikme indirmeyle taban x'e ait bir dik üçgen oluşturmuş oldum. Bakın hangi? Şu kırmızıyla taradığım dik üçgen. Dik kenarı 8. Burası kaç oldu arkadaşlar? 14. Değil mi? 8, 14. Dolayısıyla ne yapacağız? Burada bir Pisagor bağıntısı yazacağız arkadaşlar. Çünkü 8, 14 bir özel üçgenimiz yok ki. Mecbur burada Pisagor bağıntısı yazacağız. X kare eşittir 8'in karesi artı 14'ün karesi. X kare eşittir 8'in karesi 64, 14'ün karesi 196. X kare eşittir 196 ile değil mi? 64'ü toplarsam 260 mı yapıyor? Tamam. 260 yapıyor. Dolayısıyla x kare buradan hatta şu 26 çarpı 10 demek. Değil mi? Burada 26 dediğimiz 2 çarpı 13. 10 dediğimizde 2 çarpı 5. Bak 2'nin karesi yapıyor ya arkadaşlar. 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5 yapıyor ya. Her tarafın karekökünü aldığım takdirde kareyle karekök birbirini götürdü. X eşittir. Bak şu 2'nin karesi 4 ya. 2 olarak dışarı çıkacak. Diğerleri kalacak arkadaşlar. 15. 15 kalmış olacak. Pardon, şurayı yanlış yapmayalım da olmaz. 13 ile 5'i çarpacağım. Şurası 3, 3 yazmışız. 13 olacak burası. 13 çarpı 5 yani 65 içeride kalmış olacak. X'i bu şekilde bulmuş olduk. Tamam. Bir de pratik olarak arkadaşlar biz şöyle de yapabiliyoruz. Şöyle de biraz pratik yapabiliyoruz. Matematiksel işlemlerimizi kullanacağız. Bak şu 8 dediğim kaçla kaçın çarpımı? 4 ile 2. Bu 14 dediğim kaçla kaçın çarpımı? 7 ile 2. Şimdi hangileri ortak? 2'ler ortak ya. O zaman şu x'te de 2 ortak olacak arkadaşlar. Tamam. Sonra diğerlerinde de karekök içerisinde şunun diğer parçaların 2'nin haricindekilerin karelerinin toplamını yazıyorum. 4'ün karesi artı 7'nin karesi. Bu şekilde 2, burası 16, burası da 49. 49'da 16'yı toplarsam 65. Bu şekilde de daha hızlı bir şekilde bulabiliyoruz. Tamam. Pardon ya, burası niye 14 yazdık ya? 10 ile 6'yı toplayınca 16 oluyor. Ha? Vallahi hiç söylemiyorsunuz ha. Şunların hepsini iptal ettik. Şunların hepsi gitti.
Tabi 14 olsaydı en azından böyle olacaktı diyelim. Tamam. 14 olsaydı böyle olacaktı diyelim. Evet. Şurayı da biraz bir temizleyelim. Evet. Tamam. Şu uzunluk arkadaşlar ne olmuş oldu? 16 olmuş oldu. Bak 1'e 2 oranı var mı? 1'e 2 oranı var. Şu kırmızıda taradığım büyük üçgende arkadaşlar. 1'e 2 oranı varsa küçük olanı ne oluyordu arkadaşlar? Kök 5 katı oluyordu. Küçük olan 8, bunun kök 5 katı oluyordu. Dolayısıyla x'imiz 8 kök 5 olacak. Tamam. Evet. Şimdi geldik 9. ve son örneğimize. AB ile AC birbirine eşit. Bakın AB ile AC birbirine eşit. İkizkenar üçgen var mı? Var. O zaman ne yapacağız? O zaman tabana dikme indireceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle. İşimize yarasın ya da yaramasın. Sen yapacaksın bunu. Şurası 90. Şimdi bakın taban burası değil mi? 21 artı 11'den 32. Yarıya bölünmeyecek mi arkadaşlar? İkizkenar üçgende ikizkenar üçgen var. Bir de yüksekliği indirdik. O zaman ne olacak? 4 özelliğin 2 tanesi sağlanmış oluyor. Geri kalan 2 özelliği de sen yapacaksın. Ne? Bu yükseklik indirdiğin yükseklik aynı zamanda kenar ortay. Kenar ortay olacaksa burası 16 olması lazım. Diğer tarafında şuradan şuraya kadar olan kısımda 16 olması lazım. 11'i burada. Geriye ne kaldı? 5 kaldı. Anlaştık. Şuradaki üçgene bakarsam 5, 12, 13 üçgeni var. Yüksekliği 12 olarak buldum. Şimdi aynı zamanda x'e ait bir dik üçgen oluşturmuş oldum. Şuradaki üçgende dik kenarlar 12. Şurası 11, 5 daha 16. 12, 16 ne üçgeni var? 20 üçgeni var arkadaşlar. Dolayısıyla x'i 20 olarak bulmuş oluyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.